Bir tekrar tekrar.
Ayhan ya çıkar şu maskeyi arkadaş ya.
Ne masası?
Allah Allah. Tasma gibi dolaştırıyor boynunda ya.
Alışıklar, alışık.
Sabahtan beri ya.
Kaybolur, kaybolur.
Ya cebine koy cebine, bir şey olmaz ya.
<laughs>
Ne güzel bak eğleneceğiz.
Evet biz tasmaya alıştık.
Ay başka ne söyleyeceğiniz düşünün bakayım. Anam zaten
Olayı
Arkadaş ya.
tükürük diye tükürük.
Cebine koy.
Onu kaldır el oraya.
Şeye ver, Alper'e ver, çantasına koysun.
Tutsun ya. Ne, ne, ne için var bunlar?
Yok
He, neyi?
Aferin.
Tamam hadi o zaman.
Ya biraz önceki müzik güzeldi.
Bu ara fenomen de.
Hangisi?
Neyse. Aklıma da gelmedi
Askerim
Vallahi
şimdi zaten.
biçim biçim.
unutursun Ayhan.
Ölürüm asker için.
Alem bana.
Asker sevdiğim için. Hele hele loy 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 kibar yarim askerim. Hele loy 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 kibar yarim askerim.
Sibel bıçak getirmemişsin.
Ee, ah.
E, hadi herkes otursun bakayım.
Tavukları yeni mi gördünüz?
Evet.
Herkes yerini otursun.
Askerden bir şarkı dinleyelim.
Enişte kendi kendini
Evet, evet, evet bence de.
Evet.
garantili.
Askerden bir şarkı.
Asker.
Var mı askerde ses?
He?
Askerde ses.
Var. Hem de nasıl?
Anneciğim, hadi bakalım askerden bir şarkı.
Askerden bir şarkı. Evet. Ya da askerlik nutku. Ne diyordu Ali, Ali gibi söyleyeceksin.
Evet.
Kınayı getir aney.
Kına.
Evet devam.
İşte bunları ben bilmiyorum.
Hadi Mehmet'in yanına otur Mehmet'in.
Çıktım benim kahvesine, baktım obaya, baktım obaya.
Allah Allah.
Bay Mustafa çağırır dam oynamaya.
Devam et.
Mancı.
Hadi devam.
Canım.
Ormancı köyümüze getirdin yoktan bir acı.
Askeri birlikte.
Ver pastayı kessin ver.
Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze getirdin yoktan bir acı.
Acı olmasın, sevinç olsun.
Ya şimdi hakkım ağlayacak, duygulandı.
Köyümüzün suları vardır içmeye,
Gel nereye gidiyorsun?
vardır içmeye. İçinde köprüsü var gelip geçmeye.
Gel burada ağla gel. Askeri ağlattım bak.
<laughs>
Aman ormancı.
Canım ormancı,
Neydi o?
Hı?
Neydi o?
Dalga dalga.
Dalga dalga dalgalanıyor. Haçamı görenler anam sevdalanıyor. Denizin dibinde haçam, demirden evler, ak gerdan altından anam çiftedir benler. Ne diyor bu ya? Pil gücü düşük diyor. Bu kadar yeter arkadaşlar. Hayırlarla, güzelliklerle gitsin gelsin.
Şurada sallanarak söylüyor.
Güzelliklerle, coşkuyla, e, huzurla gidip gelecek hayırlısıyla.
Amin.